Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Elhamdülillah biz çok iyiyiz. Bugün kahvaltı vlogu hazırlayacağım. Hafta sonu yine şeydeyik bugün yine. Neydi Emine?
Evdeyik.
2 gün sokağa çıkma yasağı. Dilim dönmedi yine. 2 gün sokağa çıkma yasağı var. Yine biz hep beraber evdeyiz. Halimize binlerce kez şükürler olsun. Çay koyacağım, sobayı yaktım. Çay koyacağım üstüne. Kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı yapacağım bugün Allah'ın izniyle inşallah. Haydi gelin çayımızı koyalım. Evet arkadaşlar, sobamı yaktım. Çayı burada demliyorum hep. Sobada demliyorum. Nasıl bu da gurgur yanıyor. Çay kaynayana kadar biz kahvaltı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı hazırlayayım ben. Çoluk çocuğu acıktı. Vakit geç oluyor bayağı. Çay şekerimizi biz buna koyuyoruz. Herkes de vardır herhalde böyle bir şey. Aldık. Emine çorba kasesi olsun. Elle ben bundan çorba içeyim dedi. Çorba içilmiyor da. Zeytinimiz var. Tereyağımız var arkadaşlar kahvaltıda. Ben çok severim tereyağı. Bir komşumuz yapıyor bunu. Allah razı olsun, ondan alıp geliyor. Hakiki tereyağı böyle top gibi yapıyor. Bu da bizim çökeleğimiz.
Çökelek.
Kuru peynir. Bu da benim yazın yaptığım acılı soslarımız. Yazın yaptım bunları. Çemen diye geçiyor. Ben bunu çemen olarak yaptım. Allah'ın verdiği her şeye şükretmemiz lazım arkadaşlar. Bak, burcu burcu kokuyor. Çok güzel. Videolarımda da var. Bakmak isterseniz. Arkadaşlar bu da benim. Bu ikinci senesi doldu. 2 sene bitti yani. Doldu da değil. 2 sene bitti. Reçelim. Ayva reçelim. O sene dalımızda çok ayva vardı. Geçen sene hiç olmadı. Bir tane öyle açık tabak verelim yine dolaptan. Şerbetini az yapmışsın bunun ama çok güzel bir tadı var. Hiç insanı gıydırmıyor. Bu ayva arkadaşlar. Benim yaptığım ayva reçeller böyle oluyor. Ama döktüm bunu, bismillahi. Hiçbir şey olmuyor. Herhalde 20 şişe neyim yaptıydım ayva çok israf olmasın diye. 2 seneden belli yiyor. Hiçbir tane bir şey olmuyor. Çok güzel tadı var. Bir de güzel bir kokusu var. Sanki dalından koparın da o koku var ya, o koku duruyor ayva reçelinde. İki çeşit reçel yaptım bu sene. Bir ay, bu sene demişim. Geçen sene ayvayla çilek. Çilekleri hep yedik. Ayvalar kaldı. Ayva da çok olduğu için yiyemedik o yüzden.
Bir de dolaptan biber çıkarttım. Kızartılmış biberler arkadaşlar bunlar. Yazdan topladım. Bahçemde çoğdu bu sene. Allah'ıma çok şükür. Bahçemde çok güzel malzemeler oldu bu sene. Domatesler, biberler. Bunları da kızarttım, hazır attım. Çay demleyene kadar bunu ben zobanın fırınına sürüyorum. Hemen buzu çözülüyor. Kızarmış, her şeysi hazır içinde. Kahvaltıda ben seviyorum. Çocuklar sevmiyor da.
Ben seviyorum.
Ben başka bir şey yemiyorum. Kahvaltıda bir tereyağı, şöyle reçel, bir de biber falan yiyorum. Tamam.
Ben sevmiyorum.
Bunu hemen şeye koyayım zobanın fırınına. Çay bardaklarımız hazır. Daha ne olsun, Allah'ın verdiği her şeye şükür etmemiz lazım. Bunu bulamayanlar da var. Tabii acılıyı ben kendim yaptım. Ayva reçelini kendim yaptım. Biberi zaten kendim yaptım. Ben burada para verdiğim sadece tereyağı, zeytin de zaten öyle pek yemiyorlar. Zeytin, peynir de zaten kendimiz yapıyor. Alıyor, taze peynir alıyorum. Onları iyice basıyor. Onu da kendimiz yapıyor. Bayağı her şeyi kendimiz yapıyor çok şükür. Köyde olduğumuz için herhalde. Köyde olmayanlar, şehirde yaşayanlar onlar da yapar ama yani bu kadar şey olarak yapmazlar. Yani biz her şeyi kendi malzememiz olduğu için çok yapmaya çalışıyoruz. Sofrayı sereyim, ben eve gideyim. Evet arkadaşlar, ben kahvaltıyı hazırlayana kadar nasıl çayımız nasıl kaynıyor bakın hele.
Fokur fokur.
Ay, elimde yandı bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. Üç kaşık çok oluyor da yine de 2,5 gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Yandım Allah'ım. Altına da su çekeyim bari. Kum nerede kaynamaya da iş gitmiş. Yüz olmuş. Ha, altına da suyunu çektim. Şimdi kaynar o da. Çöreklerimizi de getirdim. Bunları ısıtacağım. Bizim gül ağacın çöreği bunlar da. Geçenki yaptığım börekler de vardı. Emine, o börekleri de getireyim mi? Börek börek.
Benim için fark etmez.
Getireyim mi? Ben diyor. <laughs> Getirdi, işaret yapıyor arkadan. Ben o böreği getireyim, bir de soframı sereyim.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yapalım. Evimizin de bu halini kusuruna bakmayın. Sabah kalktık. Kalkma kalkma hemen elimi yüzümü yıkadım. Kuvalarımı doldurdum. Sobanın kuvalarını. Sobayı yaktım. Kahvaltı hazırlıyor. Evin içine de hiç bakmadık. Soframı serdim. Sinimi de getireyim. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı hazırladım. Çayımızı da demledim çok şükür. Şu biberimizi de zobanın fırınına süreyim. Zaten bayağı da buzu çözülmüş, yumuşamış. 2 dakika bir çözülsün. Çaydan su iyi kaynıyor. Ay. Diyeceğiniz bez yok mu, tutacak yok mu? Ben tutacağını getirene kadar. Kazağımın kolu ne yapalım? Evet, çayımız da kaynıyor. Çöreğimizi ısıtayım, oturacağım arkadaşlar hemen. Acıktım. Evet arkadaşlar, bir çöreklerimizi ısıtıyor. Isınsın. Poşette bir şey bağlamışsın. Pırt düğüm bağlamışsın bana. Bunlar da o günkü yaptığım börekler. Betül börek yiyeceğimiş. Emine bir el bezi getir annem bana koş.
Selamünaleyküm. Cümleten günaydın diyelim.
Buzu çözüldü. Ay, evin işte patladı sıcaktan.
Çok sıcak. Kızım şu mutfağın kapısını niye açmadın?
Sobayı kapatayım mı?
Kapat ya vallahi ya.
Kayra açsın.
Maşallah nasıl deli yanıyor soba. Azıcık akıllı yansa.
Hayır aç oğlum kapıyı.
Allah'ım.
Ha, aç mutfağa gitsin sıcak. Ha, koy altında sobanın.
Sobayı kapattım. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ha, bana börek ısıttın.
Börek ısıtmadım ki.
Keşke azıcık ısınsaydı.
Ben ısıtılmış sevmiyorum ya.
Ya tamam sen sevmiyorsun da ben az da olsa sıcak olsun.
Yani,
Ablam şöyle galiba.
Yani herkesin zevki ayrı değil mi?
Ne bileyim sen gel bana getir dedin böreği. Ben ısıdığımı sevmiyorum diyorum.
Sen de sevmiyorsun ya o şeyi.
Hafif şöyle çok sıcak değil.
Zepseli böreği.
Çok sıcak değil, hafif sıcak olacak. Ilık yani.
Çayları dolduruyor.
Hani şey yapalım.
Ne? Çatal var, bıçak var. Onları unutmuşsun. Masaya sineği hazırlarken bıçağı, çatal unutmuşsun. Neyle yiyeceksek? Ne getirsin?
O anlar. Yürü.
Ne?
Su. Burada.
Eksik, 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 eksik. Bu ne? Ayva mı?
He.
Ayva yiyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bezine tutuyorum bu sefer çaydanlığın kulpunu. Yanmış çaydanlığın kulpunu. Emine neyi anladın annem? Bir de bana deyin kız.
Eksik ya, Allah Allah. Sen otur, sen gitme. Sen şey acı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Acı onda çok acı ya. Sabah için bilmiyorum ki o kadar acı.
Allah. Sıcak.
Ne ettin, gücün mü yetmedi?
Elim yandı. Bilmeyen kazağımın kulpuyla alırken o kadar aşırı derece sıcak değildi. Şimdi öyle bir sıcak ki. Bakın hele buharın çıkışına kameradan.
Bakın hele. Hadi görüyorlar yazar.
Görüyorsunuz yazar. Ben fırına ne yaptım?
Börek börek. Yapma.
Börek attım. Ha, onu ben koymadıydım.
Sebep ben yiyorum.
Ne bileyim.
Az da olsa yiyorum. Pek sabahında sevmem de yine de yiyorum.
İnşallah olmaz.
Ya, çok ısıtmışsın. Bunu diyorum hemen.
<laughs> Unutma değil ya. Anca. Çay dolduran ağlar.
Anne ben
Ne istiyorsun? Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün yiyebilir miyim? Yiyemem. Daha hiç bütün çörek yedim bir de.
Bakayım.
Kayra sen?
Bana çeyrek çeyrektir. Bir tanesi.
İsraf olmasın. Sonra yarımlar parçalar hep ben yemek zorunda kalıyorum.
Ben yiyecek değilim. Tam sen yiyeceksin.
Bunun içi açılmıyor.
Biz beraber yediğimizi unuttum.
Oo.
Bazı mı?
Bunun içi nasıl sıcak ya.
Arkadaşlar buyurun gelin kahvaltı yapalım. Bugün de böyle olsun dedik.
Bugün de böyle olsun derken böyle oluyor.
Yani videomuzda diyor.
Evet. Böyle oluyor yani.
Düştü.
İlk defa kahvaltı yapıyorum.
Allah'ıma çok şükür her gün kahvaltı yapıyor. Allah'ım hiç kimse yemeden içmeden koymasın.
Tamam.
Rabbimin verdiği her şeye binlerce kez şükürler olsun elhamdülillah.
Önce düşmanıma çok versin. Hiç kimseyle uğraşamaz. Senin ya.
Ben. Ana ben onu demlik attıydım senin gibi. Bir bir.
Yo, ben içiyorum
O benim olsun çocuğum hem şekersiz içiyor hem de Behlül içiyor diye demlik attıydım. Ana. Çocuklara demli zararlı. Bir de şekersiz içiyorsa tamam.
Bir günümüz daha böyle geçti.
Katele. Ver. Benim kaşığım nerede? Kaybolmuş mu?
Anne börek verir mi?
Yedin mi verdiğim böreği?
Hı hı.
Şu ekmeği israf etme, onu al bakayım oradan. Ekmeği israf etmeyin. Heh. Zor ediliyor, görüyorsun edilişini.
Ne?
Yani ekmek diyorum şöyle zor ediliyor.
Çakatan anne.
Kayıtta mı?
Hı hı. Ne oğlum? Arkadaşlar videolarımıza like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim öne çıkmam için çok çok yorum atın. Çavaşı.
Ben de bekliyorum.
Dur. Kayra söylesene annem, like atmayı unutmayın. Yorum atın, like atın, beğenin videolarımızı de.
Ağzımda.
Ağzın dolu. Tamam.
Arkadaşlar yorumlarımızın kenarında like işaretleri var. O like işaretlerine basın lütfen. Like atın.
Yani yorumların nasıl? Yazılan yorumların altında like'lar var.
Tam üstünde.
Onlara hepsini atın.
Bunu atmayın.
İnşallah.
Bunu atın.
İnşallah. Evet arkadaşlar biz hala doymadık. <laughs> Behlül doydu gitti. Kedi gibi yalanı biliyor gidiyor hemen. Yediğini de görseniz acı verecek şöyle can derman ekmek yer.
Şu kadar.
Ona da bir telaşlan haydin haydin acıktım diye. Ben kahvaltının başında çay içen anda beklerim. Onu çok severim ya çayı.
Ben de severim.
Ben sevmem.
Eminem çayı sevmez. Yine de bir tane, bugün iki tane içiyor ama.
Bugün iki tane içtim.
Normal her gün bir tane içer. Bak yalancı durumuna düştüm gibi hissettim. İki tane dedi. Bugün iki oluyormuş.
İki içtim.
Daha içmedin, orada duruyor da.
Bazen böyle ikinci bardağı da doldururum, içmem bırakırım.
<laughs> Öyle yapıyor.
Abone olmazsanız kanalımıza abone olun arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Sizden herhangi bir ücret, herhangi bir şey kesilmeyecek.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Anne ben doydum, bunu yiyemedim.
Niye?
Bilmiyorum.
Ya annem acı sonra yine acıktım dedim.
Yok yok, acıkmam.
Herkes kalktı sofradan, ben kaldım. Kayra çay içiyor. Behlül de çayını aldı, kenara çekildi. Zannetmeyin ben durmadan <laughs> yediğimi zannetmeyin sakın. Bunlara çay kat, su kat, çörek ısıt. Bunlar yiyene kadar ben yemiyorum tabii ki. Bir de ben çok şey yiyorum. Ağır ağır yediğim için. Bari ayvar içi nasıl pek güzel duruyor. Ne maşallah. Behlül.
Ha.
2 sene bitti ne bu?
Yok ha.
Bitti la. O sene dalda çok çok sen çoğuldu ya.
Bitmedi bu. 1,5 sene oldu.
Ben 2 sene bitti diyor.
Yok yok. Bundan önceki sene.
2 sene olmadı mı?
Ay, dal bir yıl veriyor, bir yıl vermiyor.
Bu sene 2 senedir vermiyor dalımız ayvayı.
Yok. Bir senede bu bir yıl veriyor.
Bir 4 tane ayva verdi ya.
Bir yıl veriyor. Bu sene vermedi ayva.
Geçen sene de vermedi. Sen hatırlamıyorum.
Yok, geçen sene iyiydi hasat. Ayvanın hasatı. Büyüklerine aldık ya ayvayı.
Allah Allah.
Anne.
Ben buna 2 sene bitti dedim ama demek ki yanlışım var.
Beraber topladık ya. Yok yok.
Kusuruma bakmayın.
Bir yıl veriyor, bir yıl vermiyor.
Videom ilk başladığında kahvaltı hazırlarken ayva reçelime 2 sene bitti diyordum. 1,5 sene olmuş. Reçele.
Hayır, niye kalktın?
İnşallah bizi izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Sizi sıkmamaya çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.
Videolarımı kısa tutmaya çalışıyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmazsanız abone olun. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olmak için de videolarımı biraz izlemeniz lazım. 4 dakika, 5 dakika. Öyle abone olun. Desteklerinizi bekliyor arkadaşlar.
Like atın.
Like atın. Kayra like atın diyor. Biraz şöyle çekil de sen de ekran görünsün. Terliklerin neyim görünüyor belli.
Dursun ya, izleyen nasıl olsa.
<laughs> Mutfağa giderken evin içinde ev terliği var, ondan duruyor ya.
Parkeler soğuk oluyor kış olduğu için. Evler aslında havalar çok güzel de evler çekiyor, soğuk çekiyor ne evler?
Evde telliyle durmuyor da. Evde telliyle durmuyor da mutlak diğer odalara geçerken tellik takıp çıkıyoruz.
Ben hiç terlikle duramam. Anne, ben hiç terlikle duramam.
<clears throat> Ben terliksiz duramam.
Ayağım terler.
Sabahına kalktım mı hemen o terliği giyeceğim. Terliksiz duramam. Bir de evlerimiz soğuk oluyor. Niye soğuk oluyor derseniz.
Yer evi olduğundan biraz şey yapıyor.
Havalar çok da güzel olsun. Bu sobayı her gün yakıp kömürünü atıyor içine.
İçeride
Ev çekiyor. Soğuk çekiyor ama evler.
tamam işte. Zemine sıfır ev. Dolgu yok evde.
Ondan mı?
Tabii.
Bir de beton bina.
Eğer dolgu olmuş olsun burada yarım evde. Kolay kolay da soğumaz ev. Şeker uzadır ama.
Ne?
Nerede şeker?
Şeker mi orada?
Yanında uzaklaşmış olamaz buralarda.
Bir şey olamaz.